Arkadaşlar bana videoyu kapatmıştı. Şimdi sepette yine ya sepette hayır nereye yani?
Burası.
Ya bir tane bir dur.
Yok.
Bir tane dursana yok. Sana yüzünden çıkmaya çalışıyoruz. Bak.
Tamam, yaptı kardeşin. Sen al arabasını oradan. Taylan abin e, abin de atacak. Onları yerine koyar mısın oğlum?
Hayır, bunu, bunu, bana
Hadi koy. Bir tanesini yerine koy, abin atacak.
bana dedik ben.
Aha.
Bana dedik.
Tamam. Heh, sarıyı koy yerine. Furkan düzelt oğlum onu.
Düzelteceğim. Hadi. Arkadaşlar durun.
Tamam.
Durun.
Koy bakalım. Aferin.
Yani hazır, hazır.
Aa, yarıda kaldı.
Hazır ya ama hadi tak, hadi takla atarak. Bak.
Aa, takla atıyor. Aa.
Takla takla ata gitti.
Evet.
Ben ben bu
Hadi.
Aa.
Te. Bu.
Başka arabayı dene. Başka araba.
Ama bu.
Tekerlekleri daha güzel olan bir arabayı dene bence.
İşte bu.